Let's talk about your dreams. Let's talk the talk to not wasting. Let's talk about your dreams.
Ee, uluslararası ilişkilerde profesyonelleşmek istediğim alan Orta Doğu ve bu doğrultuda Arapça öğreniyorum. Ee, çok sayıda Arap arkadaşım var, Arap kültürünü araştırıyorum. Arap, Arapça ve Araplarla ilgili her şeye ilgim var, öyle söyleyeyim. Ee, ve hayalim de tabii ki bununla bağlantılı bir şey. Ben aslında şöyle gireyim hayalime. Ben Bilkent'e geldiğimden beri burada birçok ilki yaşıyorum. Hatta bugün ilk defa süt içtim hayatımda Bilkent'te, öyle söyleyeyim. Hayatımda ilk defa süt içme eylemini Bilkent'te gerçekleştirdim ve e, benim hayatımda ilginç olan bir şey daha var. Bu Bilkent'te kazandığım bir şey. Ben Ankaralıyım, doğma büyüme buralıyım. E, ama Ankara ile ilgili bir şeyi Bilkent'e geldiğimde burada fark ettim. Burada bizim çok sayıda şehir dışından, hatta ülke dışından gelmiş arkadaşımız var. Ve Ankara ile ilgili bir kavramı aslında onlar bizden daha çok biliyorlar. Bu oyun havaları, Ankara oyun havaları, Ankaralı sanatçılar vesaire. Ve bizden daha çok ilgileri var açıkçası. Yani ben kendime kıyasla en azından böyle görüyorum. Ee, ve bir değer daha İstiklal Marşı. Biz Türk'üz. Farklı milletten de olabilirsiniz ama bu ülkede yaşıyoruz. Ve bu bayrağın altında söylememiz gereken marş bu. Ve şu an hani bu e, hayali düşünürken hepsini bir araya getirdim. Yani benimle ilgili olan değerler Ankaralı olmak, Türk olmak ve Araplar. Bunun karışımı nasıl bir şey çıktı derseniz ortaya. E, çoğunuz biliyorsunuzdur Dubai'de Burj Khalifa çok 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 popüler bir yer. Sadece Araplar için değil, dünyadan, Amerika'dan, Kanada'dan, her türlü, aklınıza gelebilecek her türlü ülkeden her türlü insan buraya gidiyor. Ve çok popüler bir bina olduğu için resimler, videolar, aktiviteler, etkinlikler ve çok kalabalık. Günün her saati, gecesi gündüzü yok oranın. Ve e, şöyle bir şey düşündüm ben. Bilkent kampüsünde bile İstiklal Marşı ve Ankara oyun havaları bu kadar değerliyken, bu kadar ilgi çekiyorken, çekiyorken, bu kadar rağbet varken neden orada olmasın ve oradaki insanlara da dikkatini çekmesin? Çünkü dediğim gibi orada selfie'ler çekiliyor, videolar çekiliyor, hatta reklam filmleri çekiliyor. Bu sırada birden, ben bunu hayal edebilirsiniz siz de aklınızda, İstiklal Marşı okunuyor, çok güçlü bir ses giriyor. Herkesin dikkati oraya toplanıyor ve bu hayalim bu arada sadece Türkler için değil, oradaki Araplar yapacaklar bunu. Yani benim tasarladığım şey bu. Onlar okuyacaklar, üstündeki o cellabiye adı verilen kıyafetleriyle, beyaz uzun kıyafetlerle İstiklal Marşı okuyacaklar. Ardından insanların dikkati Türklüğe çekilmişken bir de başkenti girecek devreye, Ankara oyun havaları ve bu şekilde bir e, farkındalık bir nevi. Hayalim bu.